Derhal çocukları okuldan aldırmış. Başka bir okula yazdırmış. Tabii aradım ama insan olmadığı için doğru düzgün konuşulmuyor bile.
İnsan değil ki o mahlukat.
Bir de bugün Irmak'ın bahsettiği avukatla görüştüm. Neyse ki çok olumsuz konuşmadı.
Hadi bakalım. Ben de Serdar'ın yanından ayrıldım.
Niye?
Ama zaten girdiğimden beri böyle bir rahatsızdım. Böyle bir ukala tavırlar, bir bilmiş haller. Ezmeye çalışmalar beni falan.
Ne diyorsun anne ya? Kompleksli herif.
İnsanların çoğu paran varken sana iyi davranıyor. Paran bitti mi seni tanıdığı için pişman oluyor.
Öyle tabii.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben ne öğrendim biliyor musun?
Ne?
En iyi cilt bakımı rutini mutlu olmakmış.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak. Hasan Bey'le karşılaştık bugün.
Hmm.
Öyle ayaküstü sohbet ettik.
Ee?
Ne böyle kaşını gözünü belertip de bana ne?
Arkasından ne geleceğini merak ediyorum ondan.
Kafeyi başkasına devredeceğimize buyurun gelin siz işletin dedi. Durumumuz sıkışık, kabul ettim ben de.
İyi.
Nasıl iyi?
Anne o kadar yorgunum ki. Ya normal bir zamanda olsa evet sana çok kızardım, hayır derdim. Kabul etmezdim, engel olurdum ama ona bile gücüm yok şu anda. Yıkıldım artık.
Ya ne yıkılmasından bahsediyorsun Karsu Allah aşkına ya dur. Tamam. Yani zor günlerden geçtik, geçiyoruz da. Ama dur bakalım daha bir şey oldu yok kızım. Ayaktayız.
Anne, sen hayatının sefasını süreceğin bir dönemde bizim yüzümüzden, bizim için çalışmak zorunda kalmışken ben neyin kaprisini yapıp sana engel olmaya çalışabilirim ki?
Kızım, annelik demek çocukların için çabalamak demek değil mi? Sen şimdi çocukların için yaptığın şeylerden gocunuyor musun?
Tabii ki hayır.
O zaman beni de anla. Değil mi?
Teşekkür ederim. Umarım çocukları en kısa sürede görebilirim. Uzaktan da olsa azıcık görsem bana yetecek. Ona bile razıyım.
Ya Karsu bak aklıma ne geldi. Sen şimdi madem ki Hasan Bey'e eskisi kadar öfkeli değilsin. Acaba gidip ondan yardım mı istesek? Yani adamın eli kolu uzun. Belki bize Reha'nın ev adresini bulabilir. Yani hiç olmazsa çocukları uzaktan da olsa görebilirsin.
Yani bana bunu yaparsa ben öfke öfke dinlemem zaten. Çocukları göreyim yeter ya. Olan olmuş tamam.
Kebapçı kapanmadan gidip konuşalım mı?
Şu anda mı?
Evet.
İyi tamam. Tamam.
Hadi, hadi, hadi kalk, kalk, kalk. Böylece bırak burayı, böylece gelince toplarız.
Tamam. Tamam sen hazırlan ben hallederim bir dakikada.
Allah muhabbetinizi artırsın. Bak Filiz sen çok konuşuyorsun ha. Lan nasıl korkuyor Hasan görüyor musun? Sinmiş orada duruyor ya. Yapma gülünce. Filiz Hanım, Karsu. Hayırdır bir problem mi var?
Hasan Bey, bir iki dakika bir şey konuşabilir miyiz sizle?
Tabii tabii buyurun, buyurun. Böyle geçelim.
Anne, geç.
Oğlum bakın buraya. Ben size ne ikram edeyim, ne yersiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hiçbir şey almayalım.
Oğlum bir meyve tabağı hazırlayın bana. Buyurun.
Allah kavuştursun bu arada. Belki Atilla'nın gidişinden dolayı beni sorumlu tutuyorsunuzdur.
Yok canım, hayır. <laughs> Yani senin hiçbir alakan olmadığını ben biliyorum. Kaldı ki insan başına gelenlerden de aldığı kararlardan da kendisi sorumludur. Şimdi yani hiçbir insana zorla bir şey yaptıramazsınız. Burada bir tane kabahatli biri varsa o da benim.
Öyle demeyelim artık, olanlar yüzünden kendimizi suçlamaktan vazgeçelim Hasan Bey.
Evet bence de.
Siz öyle derseniz.
Bizim aslında sizden bir ricamız olacaktı.
Rica, ne demek rica, başım üstüne.
Sen anlat istersen.
Biliyorsunuz Reha mahkeme kararıyla çocukların velayetini benden aldı. Ama ben onları uzaktan da olsa bir görmek istiyorum çocukları. Fakat siteden taşınmışlar. Göremedim sitede hiç. Nereye taşındıklarını da bilmiyorum. Okulda görürüm diyordum uzaktan ama okulu da değiştirmiş. Anlayacağınız böyle elim kolum bağlı çaresiz kala kaldım.
Evet, ev adresi var bizde zaten.
Nasıl? Ev adresini biliyor musunuz?
Evet biliyorum.
Nasıl yani? Nereden biliyorsunuz?
Bu Atilla o Reha ile konuşup böyle bir arayı düzeltmeyi falan düşünüyordu da. O ara işte elimize geçti, temin ettik.
İsterseniz bu çocukları alıp bunları da kapınıza getirtebiliriz yani.
Yok yok, ona gerek yok. Ev adresini vermeniz yeterli bize.
Peki, siz ne deseniz. Karsu, ben biliyorum benden fazla haz etmiyorsun ama bir ihtiyacın olduğu zaman kapım açık hepinize. Yani gelirsin, ne ihtiyacın varsa elimizden geleni yaparız.
Sağ ol.
Zaten size karşı çok mahcubuz.
Ben şimdi yarın Reha'nın evinin önüne giderim. Onu takip ederim. Okulun da yerini öğrenirim.
Ben de geleyim mi seninle?
Gel anne. Teyzemi de çağıralım. İpek de gelsin, Irmak da gelsin. Hep birlikte gidelim. İnan hiç dikkat çekmeyiz.
Kızım ne celalleniyorsun hemen? Yalnız kalma diye dedim. Aa.
Tamam pardon ya. Heyecan yaptım bir anda. Çocukları göreceğim düşünsene. Ah. Hoş geldin.
Selam.
Aa. Sana ne oldu?
Bir tane müşterinin kafasında şişe kırdım.
Ne?
Ne?
Ama hak etti, hiç pişman değilim.
Kızım sende öfke kontrol sorunu mu var? Her girdiğin işte bir olay çıkarıyorsun. Birini telefonda paylıyorsun, öbürünü kafasında şişe kırıyorsun.
Irmak bir şey soracağım. Sen Hasan Bey'in kızı olabilir misin?
Ay ay aman. Ay çok komik. Şaka mı bu şimdi?
Ama komik de anne, kabul et.
Dayanamadım pardon.
Sen sadede gel bakayım. Kovuldun mu?
Yok, daha kovulmadım. Ama yani bir daha böyle bir şey olursa kesin kovulurum.
Şartlı tahliye ediyorsun.
Sen normalde yapmazsın böyle bir şey. Ne oldu?
Ya herif bana gidelim mi falan gibi bir şeyler söyledi.
Nasıl yani?
İyi yapmışsın. Hak etmiş. Eline sağlık.
Ay o milletin ar damarı çatlamış.
Biz de Hasan Bey'e gittik annemle. Artık beyaz bayrak salladık birbirimize. Ya Reha'nın bu yeni taşındığı evin adresini bulabilir belki filan diye sormak için gittik. Meğersem biliyormuş zaten.
Gerçekten mi? Ya Urfalı Hasan'a bakar mısınız? Gerçekten kendini affettirmeye çalışıyor. Şimdi gözüme girdi.
Bir şey daha var.
Hı.
Anneme gelin kafeyi işletin demiş. Annem de kabul etmiş.
Ne? Oha! Ya hiç anlatmıyorsunuz. Peki Serdar'a ne oldu?
İşte sen orada adam dövüyordun ya, meşgul etmeyelim dedik.
Serdar adam çıkmadı. Eledik.
İyi tamam. Süper, harika haber.
Öyle.
Bu arada başka bir şey daha var. Hasan Bey bir mektup yazmış bana, onu verdi. Evet, bunu sen de bilmiyordun.
Aha!
Oo.
Anne.
Ne mektubu ya?
Ay size söyleyen de kabahat.
Ne diyor? Anlatsana anne.
Ya işte yani özür mahiyetinde. Yani öyle çok önemli bir şey değil. Ya bakmayın. İyi insan aslında. Yani o kadar kızdık ettik. Adam yine de elinden geleni yapıyor. Ayol oğlu gitti gıkı çıkmadı. Yani her insanın hataları vardır. Olabilir. Bu zamanda mahcup insan bulmak, define bulmak gibi bir şey.
Ay aşk bu.
Anne.
Ya ne aşkı. Ama adamın dostluğu kıymetli bakmayın. Ya o kadar iyiliği dokundu bize. Hala boynu bükük duruyor karşımda.
Sen de tabii bunların altında kalmak istemiyorsun.
Ayıp tabii.
Bir çiçek yollarsın.
Bilmiyorum artık düşüneceğim bir şeyler.